Sorun mu oldu Dilber teyze? Gel bir konuşalım deyince tırstım yani.
Şş, bak hele, senin koca bulup evlenesin var mı kızım?
Olabilir. İstiyorum yani. Düğünlerde falan hep erkek anaları soruyormuş zaten.
Bizim orada bir laf vardır. Çayırda inek, düğünde kız beğenilmez diye. Ben sana koca buldum.
Gerçekten. Yakışıklı mı?
Erkeğin güzeli çirkini olmaz. Efendisi olur, iti kopuğu olur.
Brad Pitt ne o zaman?
Keledelarını gelince de sakın böyle bir karış dil yapma ha. Hoşşik.
Geliyor mu şimdi? Ay, ay geldi mi? Akrabanız falan mı?
He akrabam. Bu da bakmaz kıçının samsağına, çıkar dağın yünsağına. Hoşşik.
Bu mu?
Başka çeşidiniz yoksa ben gideyim Sayın Koca Arslanlı.
Bak hele. Bir konuşun, ağnaşın, dineşin, sorular sorun. Sen söyle, o dinesin, o söylesin, sen dine.
Ne dinleyeceğim ya? Sabah yeterince dinledim ben bunu ya.
Aa!
Sokak ortasında bas bas bağırdı bana ya.
Paketlerimi yere attın.
Hele hüs, hüsün bakayım. Sabahtan akşama kadar bebe ağlaması çektim. Şimdi sizi hiç çekemeyeceğim ha. Uy, kör olasıca gene başladı. Uy, şekerim çıktı ha. Ay, ay çileli Dilber. Ay, çileli Dilber. Hüs geliyorum. Hüs bakayım. Uy, çileli Dilber.
Nasılsınız?
Muhabbet mi edeceğiz?
Yok istiyorsan amuda kalkalım. Ya, espri yaptım ben ama anlaşılmadı galiba.
Yo. En iyisi ben eve gideyim, bir daha görüşmeyelim.
Bence yarın parkta buluşalım. Bu da bir fikir.
Buluşalım mı?
Yani hayır, Sayın Koca Arslan'ın gönlü olsun diye. Yoksa benim için fark etmez. Buluşsam ne olacak, buluşmasam ne olacak yani.
Peki.
İyi.
Garsonluk dışında başka ne iş yapıyorsunuz?
Ne garsonluğu ya? Ben o muhallebicinin şefiyim ya.
Gerçekten.
Garanti, ne diyorsun sen?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı, Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.